Stratejilerinden biri de enerjide dönüşüm. Peki enerjiyi ne kadar verimli kullanıyoruz? Enerjiyi verimli kullanabilmek adına neler yapmamız gerekiyor? Bunları konuşacağız. üç Ay Enerji C E O'su, Grup C E O'su Turan Şakacı bizlerle efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Aysun Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. E, tabii Türkiye'nin yenilenebilir enerji açısında önemli yatırımları var. E, bu konudan başlamak isterim. E, çünkü önemli de bir boyut kazanmış durumda. Hem e, Türkiye'nin, ülkenin kalkınması hem de dışa bağımlılığı azaltmak adına önemli de bir rolü var.
Evet.
E, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı. Bu konuyla ilgili e, ne söylemek istersiniz? Son dönemdeki Türkiye'nin yatırımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii öncelikle dünyada yenilenebilir enerji kaynakları olarak ifade edilen kaynaklar nelerdir? Ondan başlayacak olursak, işte e, son dönemlerde popüler olan güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji, jeotermal enerji, biyokütle enerjisi, hidrojen enerjisi, dalga enerjisi ve gelgit enerjisini temel yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde sayabiliriz. E, tabii Türkiye'de baktığımız zaman bugüne kadar, geçmişten günümüze kadar olan süreçte en aktif kullanılan e, yenilenebilir enerji kaynağının e, kısaca H E S adını verdiğimiz akarsu kaynakları üzerine kurulan hidroelektrik santraller olduğunu biliyoruz. E, ancak son dönemde e, gelişen teknolojilerle verimliliğin artması ve sürdürülebilirlik açısından sonsuz bir enerji kaynağı olması nedeniyle hem dünyada hem de ülkemizde ön plana çıkan yenilenebilir enerji kaynağı güneş ve rüzgar enerjisi olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii ülkemizde de e, rüzgar ve güneş enerjisinin toplam kurulu güç içerisindeki payına baktığımızda bunda hızlı bir artış olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi verilerine baktığımızda Türkiye elektrik üretim alanında yaklaşık doksan altı gigawattlık bir e, kurulu güce sahip. E, bu kurulu gücün altı nokta yedi gigawattlık kısmı güneş enerjisinden, sekiz nokta sekiz gigawattlık kısmı da rüzgar enerjisinden üretilmekte. Şimdi buradan hareketle baktığımızda güneş ve rüzgar enerjisinin Türkiye'nin toplam kurulu gücü içerisindeki yaklaşık payının yüzde on altı olduğunu ifade edebiliriz. Bu da ülkemiz için son derece umut verici bir orandır. Yani ilerleyen yıllarda bizler bu oranın çok daha yukarılara çıkacağını e, söyleyebiliriz. E, çünkü bu bir devlet politikası halinde almış durumda.
Evet, bir diğer taraftan da siz de değindiniz aslında bu önemli noktaya. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez'in önemli açıklamaları vardı. Toplam kurdu gücümüz içerisinde yenilenebilir enerji payının yüzde elli bir nokta yedi seviyesine yükseldiğini söyledi. Peki bu oranı daha da yukarı çekmek için nasıl bir yol izlemek lazım? Hükümet tarafında, bakanlık tarafında önemli çalışmalar da yürütülüyor. Biraz önce siz de bahsettiniz ama tabii bireyselin de bir katkısının da olması gerekiyor. Bu anlamda neler söylersiniz?
Şimdi tabii ülkemize baktığımızda hani fosil yakıtlar açısından her zaman Türkiye'de e, konuştuğumuz bir şey var. Fosil yakıtlar açısından dezavantajlı bir ülkeyiz ve kaynakları kıt bir ülkeyiz. Ama e, güzel haber şu ki e, hem güneş hem de rüzgar gibi popüler e, yenilenebilir enerji kaynakları açısından durumu değerlendirdiğimizde ülkemizin ışının değerleri ve rüzgar, aktif rüzgar potansiyeli e, Avrupa ülkelerine baktığımızda oldukça yüksek verimlilik değerlerine sahip olduğunu görüyoruz. E, ve bu verimliliklerle beraber şunu çok rahat ifade edebiliriz. Türkiye'nin elektrik enerjisi ihtiyacının tümünü rüzgar ve güneş üzerinden sağlayabilmek mümkün ülkemizde. Bu bize e, avantaj sağlıyor. Çünkü fosil yakıtların e, dünyada ve Türkiye'de yavaş yavaş terk edilmeye başlandığını görüyoruz. Zaten sınırlı ve sürdürülebilir olmayan kaynaklar. Ama sonsuz enerji kaynağı olarak güneş konusunda Türkiye özellikle çok avantajlı. E, tabii devletimiz de bu noktada birçok e, yeni ihaleler yaptı, yeni çalışmalar yaptı. Bunların içerisinde Y K diye ifade edilen kısaca Yenilenebilir Enerji Kanunu, bu çerçevede çıkarılan tebliğler. Geçmişte boş araziler üzerine lisanslı ve lisanssız üretimler e, daha çok teşvik ediliyordu. Fakat e, son dönemde e, özellikle çatı üstü diye ifade edilen e, G E S santrallerinden bahsediyoruz. E, iki bin on altı yılında yayınlanan e, değişiklik tebliğleriyle beraber e, artık e, çatı üstü sistemler daha çok teşvik ediliyor. Boş araziler üzerine değil, çatılar üzerine kurulacak sistemlerin özellikle bireyselde, ticarethanelerde, kamu kurumlarında teşvik edildiği bir döneme doğru geçiyoruz. Ama bunun yanında e, devletimizin e, açtığı dev ihaleler var. E, örneğin e, geçmiş dönemde baktığımız zaman e, Konya'da e, bin megawattlık Aysun Hanım dev bir santralin ihalesi yapıldı ve e, bu yürürlüğe girmeye başladı. Dünyanın en büyük e, enerji, güneş enerji santrallerinden bir tanesi olan bir santral. E, bu da devlet politikasının yenilenebilir enerjiye önümüzdeki dönemde ne kadar destek vereceğinin işareti. Ben önümüzdeki dönemlerde bu tür ihalelerin artacağını bekliyorum.
E, buralarda tabii e, yatırım imkanları çok önemli. Yani devletin e, geçmişte yatırım teşvik belgesiyle çeşitli lisanslar verildi. Bu izinlerle K D V ve gümrük muafiyetleri sağlandı. Ama en önemli destek şuydu: güneş ve rüzgar enerjisinden elde edilen enerjiyi devlet belli bir süre boyunca belli fiyatlarla satın alma garantisi verdi. Bu çok önemli bir e, noktaydı. Bu süreçle beraber arazi üzerinde çok ciddi güneş enerjisi ve e, rüzgar enerjisi santralleri kurulumlarına şahit olduk. Bununla beraber e, bir önemli gelişme daha oldu. E, sonuçta biz enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz ama özellikle güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi üzerinden elektrik üretiminde dışa bağımlı olmama konusu da önemliydi. Son dönemlerde e, bununla alakalı önemli adımlar atıldı ve rüzgar ve güneş enerjisi yatırımlarda kullanılan malzemelerin milli üretim ürünlerle üretilmesi yolunda e, son yıllarda çok önemli gelişmeler oldu ve yerli üretim payının önemli ölçüde arttığını görüyoruz. Buna yönelik de e, teşvikler yapıldı.
Evet, bir diğer taraftan da tabii e, Türkiye'nin önemli bir potansiyeli olduğundan bahsettiniz. E, kullanım alanlarının en yoğun olduğu e, kısımda sanayi kısmında olduğunu biliyoruz. Sanayi ve oteller tarafında özellikle enerji yoğun kullanım söz konusu. Bu alanlarda güneş enerjisi kullanımına, yenilenebilir enerji kullanımına geçildiğinde nasıl bir avantaj sağlanır sizce? E, önemli de bir maliyet ortadan kalkıyor olacak. Nasıl bir maliyetten bahsediyoruz?
Evet, e, biraz önce bahsetmiştim Aysun Hanım, biliyorsunuz.
Evet.
E, devlet politikası da artık, yani şu an yayınlanan tebliğler şunu ifade ediyor bize. E, arazi üzerindeki e, çalışmalardan sonra bildiğiniz gibi sanayi tesisleri çatısı geniş olanlar, oldukça geniş yüzeyler var. Ve bu alanlar boş ve atıl şu anda. Şimdi baktığımız zaman sanayi tesisleri, turizmde e, çok önemli bir e, milli gelir kaynağımız olan oteller, hastaneler, okullar, hatta villalar, yani bireysel kullanım alanları, bunların çatılarında elektrik üretimi teşvik ediliyor. Ve bununla alakalı mevzuatta birçok kolaylık sağlanmış durumda. Biz ve bizim gibi birçok firma anahtar teslimi bu kurumları A'dan Z'ye yapabiliyor. Şimdi bunun önemi şurada ortaya çıkıyor. Şimdi bir taraftan e, ticaret açısından durumu değerlendirdiğimizde e, bir üretim adeti dünyada çok arttığı için bu tür enerji panel sistemleri veya rüzgar enerjisine dönelik parça maliyetleri çok düşmüş durumda. Yatırım maliyetlerinin azalması, verimliliklerin artmasıyla beraber öncelerinde on yıl, on bir yıl olan amortisman süreleri dört beş yıllara gerilemiş durumda. Bu da şunu gösteriyor. Örneğin güneş enerjisi açısından baktığımızda verimli panel ömürleri yirmi beş yıl.
E, dört ya da beş yıllık ışınım değerine göre bir amortisman süresi düşünüldüğünde yirmi ya da yirmi bir yıllık bir bedava üretim söz konusu. Bu çok önemli bir değer. Dolayısıyla ilgili ticarethanenin, turizm tesisinin ya da sağlık tesisinin elektrik maliyetlerini beş yılda amorti ettikten sonra yirmi yıl boyunca bedava kullanması gibi bir olaydan bahsediyoruz. Ee, bu hem uluslararası rekabet anlamında da destekleyecektir tesislerimizi, hem de karlılıkların artması anlamında çok önemli, yapılması gereken bir yatırım olarak görüyoruz. Ee, tabii bununla alakalı bir takım finansman imkanları da çok önemli ve bu konuda da bazı kamu ve devlet, kamu bankaları ve özel bankaların e, özel bir takım kredilendirmeleri, özel sistemleri söz konusu. E, bu tür finansmanlara da çok rahat aracılıklar yapılabiliyor ve bu tesislerimizin bence en kısa sürede yenilenebilir enerjiye, özellikle güneş, güneş çünkü her coğrafyada üretilebilen bir yenilenebilir enerji kaynağı avantajı itibariyle tüm çatıların üstünün güneş enerjisi e, sistemleriyle donatılması gerektiğini düşünüyoruz. Ha, öte yandan bu bir milli politika ve aslında yaptığımız bu yatırımla bir taraftan kendi işletmemizin geleceğine yatırım yaparken diğer taraftan stratejik açıdan çok önemli olan ülkemizin dışa bağımlılığını azaltacak bir e, politikaya destek vermiş oluyoruz. Ve e, önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisi açısından da baktığımızda e, cari açık her zaman bildiğimiz gibi büyük bir problem ve bunun içerisindeki en önemli kalem de bildiğimiz gibi enerji ithalatı. Önümüzdeki dönemde bu yatırımlar ve teşvikler devam ettiği sürece çok kısa sürede enerjide dışa bağımlılığımızı yenilenebilir enerji kaynakları konusunda ortadan kaldırabileceğimizi düşünüyorum. Çok yakında tüm sanayi kuruluşlarının üzerinde bu GES sistemlerini, güneş enerji sistemlerini göreceğimizi umut ediyorum.
Peki e, Turan Bey, son olarak da e, karbon salınımına ilişkin değerlendirmenizi almak istiyorum. Çünkü dünyada özellikle de sera gazı emisyonunu azaltmak adına önemli adımlar atılıyor. E, Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamış olduğu son rakamlarda bir miktar azalma olduğu yönünde rakamları okuduk ama e, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, karbon salınımını azaltmak adına nasıl bir yol izlemek lazım? Özellikle Türkiye'nin bu anlamdaki yatırımları için ne söylersiniz?
Evet. Şimdi e, çok önemli bir konuya da temas ettiğinizi düşünüyorum Aysun Hanım. Şöyle ki karbon salınımı konusunda e, Avrupa Birliği ve buna ilişkin mevzuatlar biraz Türkiye'nin önünde gidiyor bildiğiniz gibi.
Ve tüm fabrikalarda, tüm üretim tesislerinde karbon ayak izinin e, azaltılmasıyla alakalı bir takım teşvikler ve zorunluluklar var. Hatta e, günümüzde e, biliyorsunuz birçok müessesemiz, özellikle tekstil ve otomotivde biz ciddi bir ihracatçıyız dünya ölçeğinde baktığımızda. Ve ihracatımızın büyük bir kısmını Avrupa ülkelerine yapıyoruz. Avrupa ülkelerindeki birçok e, fabrika ya da e, sanayi tesisi zaten karbon ayak izini azaltırken bir taraftan tedarikçisi olan bizim gibi ülkelerden karbon ayak izinin azaltılması ve yenilenebilir enerjiyle üretilmiş ürünlerin tedariğine yönelik bir takım zorunluluklar getirmeye başladı. Yani dolayısıyla sizin bir tekstil fabrikanız varsa ürününüzü Avrupa Birliği'ne satabilmeniz için tesisinizde yenilenebilir enerji kullandığınızı ve bunun belli bir oranı geçtiğini e, belgelemeniz gerekiyor. Şimdi bu tür sistemler hayata geçtikçe aslında bu yenilenebilir enerji bir zorunluluk haline alıyor. Şimdi burada bizim çok hazır olmamız lazım. Rekabet avantajı ve pazar kaybetmemek açısından bu sertifikalandırma süreçleri hızla yayılıyor. Öte yandan baktığımızda dünyada hızla otomotiv sektöründe de elektrik enerjisine kayan ve elektrikli araçları yollarda göreceğimiz bir süreç bizi bekliyor. Bu da şu demek, yani fosil yakıtların tüketiminde ciddi bir azalma olacak, elektrik tüketiminde ciddi bir artış olacak. Fakat bunu üreten ülkeler, elektrikli araçlar üreten ülkeler bunların şarj edildiği istasyonların elektriğinin de yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edildiğini belgelemek istiyor. Dolayısıyla ya ben bu arabayı karbon emisyonunu azaltmak için dünyada elektrikli ürettim ama siz atıyorum bir fosil yakıtı elektriğe dönüştürüp bunu aracı şarj etmekte kullandığınızda biz bu amaca ulaşmış olmuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu araçların sertifika, sertifikasyon süreçlerinde ve otoşarj süreçlerinde de yenilenebilir enerji ihtiyacı da olacak. Dolayısıyla da yarın bir gün elektrikli araçların yoğun olarak şarj edeceği evlerimiz, sanayi tesisleri, iş yerleri ya da otoyoldaki konaklama tesislerinin de yüzde yüz yenilenebilir enerji kaynaklarına ihtiyacı olacak.
Evet.
Bu da stratejik bir öneme sahip.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür,
Çok teşekkür ediyoruz Üçay Grup C E O'su Turan Şakacı değerli yorumlarınız ve katkılarınız için.
biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Efendim enerji hattının sonundayız.